Evet, şu an Muammer Baran Parkı'nın oradayım. Tabii bu hal ne diyeceksiniz? Bir değişiklik olsun dedim. Karaman'dayız ama bir kayak yapalım dedik. Hazır kar yağıyor. Bu fırsatı değerlendirelim o zaman. Evet, kaymak için hazırız. Güzel bir sürüş oldu bizim için. Evet, Piri Reis Vadisi'ndeyiz. Bugün bir değişiklik olsun dedik. Kar yağdı. Kayalım. Buradaki yokuşun verimli bir kayma sağlayacağını düşünüyorum. Manzarası da güzel. O zaman başlayalım. Evet. Tam dik olan yer.